Bugün Osmanlı ilmiye sınıfının ilk temsilcilerinden, hatta kurucusu da diyebileceğimiz, hem müderris ve hem de tasavvuf ehli olan Davudi Kayseri'nin biyografisi hakkında bilgi vermek istiyoruz. Davudi Kayseri'nin biyografisine geçmeden önce onun öne çıkan özelliklerinden, hususiyetlerinden bazılarını kısaca şu şekilde özetlemek faydalı olacaktır. Davudi Kayseri Osmanlı Devleti'nin ilk müderrisidir. Yetiştirdiği talebeleri Osmanlı Devleti'nin ilk ilmiye heyetini teşkil etmişlerdir. Müderris olmanın yanında tasavvufta da ileri derecede olan bu sahada da yetkin bir şahsiyettir. Zahiri ilimler ve tasavvuf sahalarından başka felsefe ile de ilgilenmiş, bu konuda da temayüz etmiştir. Bir fizik ve felsefe doktrini olan enerjetizm felsefesinin temellendiricisi ve kurucusu olarak kabul edilmektedir. Batı'da bu doktrinin, bu görüşün kurucusu olarak kabul edilen Alman kimyacı Wilhelm Ostwald'tan yaklaşık 600 yıl önce bu doktrinin temellerini atmıştır. Davudi Kayseri'nin asıl ismi Davud bin Mahmud bin Muhammed'dir. Lakabı Şerefüddin'dir. Davudi Kayseri diye meşhur olmuştur. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle beraber kaynaklar 1258-1260 tarihini tahmini doğum tarihi olarak verirler. Kayseri'de doğmuştur. Karaman'da doğduğunu söyleyenler de vardır. Kendisi nispesini Er-Rumi El-Kayseri olarak verir. Hem zahiri medrese ve hem de batın tasavvuf ilimlerinde yetişmiş değerli bir şahsiyettir. Davudi Kayseri tahsil hayatına Kayseri'de başladı. Siraceddin Urmevi'den Arapça ile mantık, kelam, usulü fıkıh ve diğer dini ilimleri öğrendi. Kayseri'de zamanın usulüne göre tahsilini, eğitimini tamamladıktan sonra ilmini ilerletmek için Mısır'a gitti. Kahire'de hadisi şerif, tefsir ve diğer akli ve nakli ilimleri tahsil etti. İran'ın Sava şehrine giderek Sadreddin Konevi Hazretlerinin talebelerinden Kemalüddin Kaşani'nin talebeleri arasına katılıp onun sohbetlerinde bulundu. Onun rehberliğinde tasavvuf yolunda ilerledi. Zamanının fen ilimlerinde de iyi bir tahsil gördü. Orhangazi 1336 yılında yaptırdığı İznik'teki ilk Osmanlı medresesi olan Orhaniye Medresesi'ne günlük 30 akçe maaşla ilk müderris olarak tayin etti. Vefatına kadar bu medresede ilim öğretti. Pek çok alim yetiştirdi.
Osmanlıların ilk müderrisi olan Davudi Kayseri'nin yetiştirdiği talebeleri Osmanlı Devleti'nin ilk ilmiye heyetini teşkil ettiler. Onun İznik'teki medresede hangi dersleri okuttuğu hakkında bilgi olmamakla beraber kaynaklar, hadis, fıkıh gibi dini derslerin yanında felsefe ve mantık gibi akli ilimler okuttuğunu tahmini olarak belirtirler. Vefat tarihi hakkında da ihtilaflar vardır. Ama kaynakların çoğu vefat tarihini 1350 yılı olarak vermektedirler. Mezarının İznik'te Çandarlı Halil Paşa Camii'nin karşısında bugün Çınardibi denen yerde olduğu rivayet edilmektedir. Vefatından sonra medreseye talebesi Taceddin Geredevi tayin edilmiştir. Osmanlı'nın ilk müderrislerinden ve ilk düşünürlerinden biri olan Davudi Kayseri'nin dini ve akli ilimlerde iyi bir tahsil gördüğünü belirten kaynaklar, dini ilimlerden bilhassa fıkıh ve hadis ilmi sahalarında derin bir bilgiye sahip olduğunu, ancak daha ziyade tasavvuf, kelam ve felsefe alanlarında dirayetiyle temayüz etmiş olduğunu bildirirler. Davudi Kayseri, Muhyiddin Arabi'nin Fususül Hikem isimli büyük eserine mükemmel bir şerh yazarak zeka ve ilminin genişliğini, otoritesini göstermiştir. İsmail Hakkı Uzunçarşılı, Kayseri'nin bu eserinin Hindistan'da basıldığı bilgisini vermekte ve bu eserinden başka 13 eseri daha bulunduğunu ve hemen hepsinin de felsefi konularda olduğunu belirtmektedir. Davudi Kayseri tabiat felsefesiyle ilgili görüşleri açısından da önemli bir düşünürdür. Tabiatta var olan her şeyin esasını ve bütün tabiat olaylarını enerji ve enerji değişimiyle açıklayan bir fizik ve felsefe doktrini olan enerjetizmin temellendiricisi ve kurucusudur. Batı'da bu doktrinin, bu görüşün kurucusu olarak kabul edilen Alman kimyacı Wilhelm Ostwald'dan yaklaşık 600 yıl önce bu doktrinin temellerini atmıştır. Kayseri'ye göre alem Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisidir. Külli unsur adını verdiği tabiattaki her şey atom ve moleküllerden meydana gelmiştir. Varlıkların nitelik ve niceliğini atom ve moleküller tayin eder. Tabiat kendi özünde enerjiden ibarettir. Enerjiden başka bir şey değildir. Enerjinin özelliği ve tezahürü ışık ve ateş olmasıdır. Kayseri bu fikrini Kur'an-ı Kerim'deki Fussilet suresinin 11. ayetinde geçen duhan kelimesine dayandırır. Ona göre tabiattaki her şeyin kendisinden oluştuğu duhan, enerjinin şekil almamış halidir. İlk enerji olan duhan Allahü Teala'nın izniyle birçok şekiller aldı ve varlıkların şeklini belirleyen su, hava, ateş ve toprak gibi ilk dört unsura dönüştü.
Davudi Kayseri zamanın mahiyetini de araştırmış ve bir zaman felsefesinin temellerini atmaya çalışmıştır. Zaman konusunda kendisinden önce ortaya konan Aristo ve Ebu'l Berekat el-Bağdadi'nin görüşlerini özetledikten sonra bunların tenkidini yapmış ve kendi görüşünü ortaya koymuştur. Ona göre fiziki zaman aynı zamanda matematik bir zamandır. Bu da varlıklar arasındaki münasebetin ölçüsüdür. Davudi Kayseri kainatta var olan her şeyin canlı olduğunu söyler. Çünkü kainatta ne varsa hepsi Allah'ın hay ve hayat sıfatının yansımasıyla var olmuştur. Allahü Teala'nın bu sıfatlarının tecellisi olan her varlık onun gibi canlıdır. Dolayısıyla kainatta canlı ve cansız ayrımı yoktur. Bugünkü videomuzda Osmanlı Devleti'nin ilk müderrisi olan, aynı zamanda tasavvuf ve felsefe konularında da ileri derecede bulunan çok yönlü bir düşünür ve alim Davudi Kayseri'nin biyografisi hakkında bilgi vermeye çalıştık. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.